Geçenlerde ne olmuş biliyor musunuz? Bir veli öğretmene mesaj atıyor. Diyor ki Ayşe ile Ali'yi benim çocuğumdan uzak tutun. Peki öğretmen nasıl bir çözüm geliştiriyor dersiniz? O mesajın ekran fotoğrafını alıyor ve Ayşe ile Ali'nin velisine gönderiyor. Şimdi gülüyorum ama elbette gülünecek bir durum yok. İki tarafta da yanlış bir tutum söz konusu. Velinin ne yapması lazım? Çocuğunu olumsuz sosyal yaşantıdan uzak tutmaya çalışmak yerine çocuğun baş etme becerilerini geliştirmesi lazım. Bunun için de öğretmeni çözüm ortağı yapması lazım. Aşırı koruyucu anne baba tutumları nedeniyle çocuklar olumsuz bir sosyal yaşantıyla ya da olumsuz bir durumla karşılaştıklarında hemen o ortamdan uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Peki sorun çözüldü mü? Hayır, sorun çözülmedi. Burada öğretmenlerin ve anne babaların işbirliği içerisinde yapması gereken şey çocuğun sosyal becerilerini güçlendirmek. Çocuk olumsuz bir ortamda kaldığında bunu fırsat olarak göreceğiz. Çocuğun zayıf yönünü tespit edeceğiz ve o zayıf yönünü güçlendireceğiz. Çünkü orada bir mesaj var. Çocukları olumsuz yaşantılardan çektiğimizde geleceğe çekingen adımlarla yürüyen nesiller haline geliyorlar. Oysa ki fırsat olarak görüp o yönlerini güçlendirdiğimizde dimdik ayakta duran, sağlam adımlar atan bir geleceğe kucak açmış oluyoruz.